Evet, TÜRKEV TV'den herkese merhabalar. Yanımızda Sayın Yüksel Mıhcı Beyefendi var. Kendisi Ordu Dernekler Federasyonu adı altında bugünkü toplantıya katıldı ve 12. Geleneksel Ordu Günleri için başarı belgesini aldılar. Evet Yüksel Bey.
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum Sayın Erol Bey hemşerime ve size. Uzun yıllar Ordu Dernekler Federasyonu'nda başkan yardımcılığı görevinde bulundum. 4 dönem burada baştan Salih Cörüt Başkanıma, Sabri Çelebi Başkanıma, Ali Çelik Başkanıma, Celalettin Derviş Başkanıma ve şu anki mevcut bulunan ikinci dönem başkanı olan Necati Özdemir Başkanımla çalışmanın onur ve gururunu yaşıyorum. Kısa bir ara Ordu için gitmiştim ve geriden Ordu Dernekler Federasyonu'nda arkadaşlarımın daveti üzerine bu geceki toplantıya katılarak başarı belgesini aldık, hizmet belgemizi. Bu da beni çok onurlandırdı. Demek ki biz ufacık bir şeyle çok mutlu olabiliyoruz Ordulular olarak ve Allah birlik ve beraberliğimizi ayırmasın. Sizin gibi de bizi medyadan tanıtacak olan sevgili Erol kardeşime size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hele de bu geceki toplantıda Akkuşlu olarak sizi aramızda görmekten çok mutluyum. Onur duydum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun o zaman. Başarı belgeniz 13.sünde görüşmek üzere diyelim.
İnşallah, İnşallah diyelim.
Peki. Görüşmek üzere.
Tamam.